Hörmətli kürərmənlər, bugünkü dərsimizdə iqtisadi vəzifənin yemək-işməklərə göstərdiyi təsiri şundaqdır. Yemək-işməklərin kişinin iqtisadi və ictimai vəziyinə boğan təsirini söyləb ötümüz. İqtisadi vəzifə və ictimai mərtəbə insanların bütün iş hərkətlərgə, sözə və dünya boğan muamilisi zor təsir göstürdü. Şundakla yemek işmeklerdir ki, adet ve... şundakla mıxtar, süpət, şekil ki, onun köz karışı bu kişinin kiləcəkdir ki, ictimai ve ixtisadi ornuğuma zor təsir göstürdü. Ötgenki dərslərimizdə bunu başka bir şekilde... anlatqan Yani ijtimai ve iqtisadi şaraitla milli yemek işmeklerinin peyda buluşuğa sebepçi boğan bolsa yemek işmeklerini xalğançı özgertü bitişimi bizden kilerçikimizde zor vaziyetlerini ve və özgürüşlerini peyda kıladı deyip ötgeni dok. Bu kıtın dersimizde yemek kişinin içtimai-i iqsadi ornuga boğan tesirini, Şundakla uğrunun, içtimai-i iqsadi yemek içmek istimalga boğan tesirini sözler bütümüz. Birinciden hakiki bay ve zengin adam tamaklı az saz ve naite birbirine maslaştırıp sistem alkalıdı. Emeliyat ki namrat ve dünyası küçük kişiler tapkan yemekini ya ki aldık kegin tamak ne bir katımda hem mi niyeşke özünün kalıbı şundakla bu yemeklerin özünün ki beden hal tike ve şu anki xlelt muzaj hal tike maskilimdo dimesten hemini beni yivilşka yüzünün kalabalıksıtır ikincisi işkinci bayademle şu vak tamak ne tebiiy karta hem yüzünün ihtiyacı karta veya ki özdeki keselliklerin buluş terapi karta istimal kılıdı. Medeniyet, iktimai ve iqtisadi oranı tüven adamlar bosa, şu vaxt tamakının oranını almıştır buydu. Tuzluk yeydu, keç keçilap yeydu, etikini naştı kılmaydı, Küşlük tamaktan vaxtını ötküz vete Veya ki bu mısa hemini bir vaxtka toplaydı. Yani iş, hizmet, ügünüş sebebinden akşime yeme kalan bolsa keçigi toplaydı. Ya ki küşlük vaxtı Tamak vakti ütöp getgenlikini bahanı kılıp onu mutlaka toldur ve ilişki tırışıdı. Ya ki etkini naşt kılmay, etkilerlik naştılık ne küşlük damak bulan birleştir olalıdı. Ve hatta bu kılgan işlerini medeniyet veya garibdini ügendik veya ki biz enenini buzuk taşıldık ve dep mandak bazalaydı. Tekrar eğitimiz medeniyetlik, bay, bilimlik edemle şu vakt tamak ne üzdün vakti da az hem süpetlik hem yine hem şundakla mizacıga maslaştırıp istimal kılıdı. Üçüncüden bay medeniyetlik ve şundakla akıllı kademle her güne ziyabet çakırıp özünü bay ve medeniyetlik göz çıkı. Üyüde kançlık baylık bağlığını bildirişke. Özünün kançlık, güçlük fluva işkelliğini işbazlaşke tırışmaydı. Çünkü bay ve akıllık adamının ki baylığı kallısıdı buludu. Ya ki onun baylığını işbazlaş ihtiyacı olmaydı. Çünkü o tigidin bay. O özünün ki baylığını bildiriş, ispatlaş ve başkalarına tesliklet Katarlık kişel psikolojisidin Allah kaçan çıkıp gecen veya ki onda kişilermi Şunun için kişilere özünün üyünü, tamak arkalık pulunun sahneni ve özünün ki netçilik abroyu bağlığını mecburi şekilde ispatlaş katarlık, gherbanı akılsızlık ve gıdaylık bilen işbarlandıran bu tüven tabiqe adetlerine çok taşlışı full buluştun bay buluş seviyesine yukarı kütürlüşü lazım. Tötünçüden namrat veya ki akılsız veya ki medeniyetsiz. Bu dinimiz namret adam akılsız oldu, medeniyetsiz oldu diyelik yemez. Bu bulanın otturda tenlik belgis kuyuş gibi Lekin hakikaten pulusu olsun mu, bay bu muğan e, bu temimizde asaslık e, kösetmek için. Pulu bozumu bayemez, akılsız ve kitap okumaydıgan bunda puldarla miman çakırış veya ki ziyafet usul arkalık özünü kem kalan cihetten cemiyetteki erbabla başlıkla veya ki başka uğurluklarla özünü bazalaş arkalık zamanla tizletmek için buludu. Yani ziyafet, çakrish hoşamet arkalık bir yandan özünün pulluk ve orulluk tikelliğini ispatlaşıp tırışıdığan bosa yeni bir tarafından ötmüş zamanlarda okuyamaya kalanlıkı, diplomsiz kalanlıkı veya ki olmasa oralık bu yerde tolduruş için aşıl ketken vakitlerini emeliyette gözüş için pat arda diplomluk bulabilişka pat arda oralık ve menseplik bulabilişka Pat arda unvallah polüleşka ziapet arkalık erişmekci bulud ve kısmen bunu emelgaşur alaydı. Lakin ziapet arkalık cijüzüş arkalık biriş arkalık veya ki o rüşvet arkalık diplomga unvanga Vakti erişiş sizne bir tez zaman içinde bay medeniyetlik akıllık ve mensaplık kılıp alamaydı. O konumuzga ayan. O belki karşı tarafı ayan. Ya ki bu iş çokun məlum arıqlarda yizlip mağdur. Şunu için ömür boyu Bir guman, şək, şübhə və xəyalət içində ötkəndən milliyyətdə boy, milliyyətə oroluq və qəlblərdə tördün ornağın həminin əvzel iş hesablandı. 5-ci aləmətə buyəmez puldar veya ki tiz pat arda bir şerayet bir sebep bilen pul tip kalan kişilerin kini kuyuk bedeni kilansız menüştürüşü kalan bay, bedenin eğirliği 90 ve 100 kilodun işbik etken buldu. Gerçi hem mila pulu adam kiloluk demeyen taktırdı mı? O mağmen yakında pul tepip kalan ya ki mirastın veya ki eğer mallarını uyaktın bu yakka yutkep pul tepip kalan kişilerin pat arda, kinida ya yipşikak çökmenin bağlıqı, buludu kalıqı ki, ve kilonun örleydi kalıqı ki, bulup mu bizdeki halıqta yakın ki 20-30 yıldın bu yan körül vatkan bir ehval. Bu kişilerdeki pulunun azlığı veya ki bu kişilerin nezirde intayın köp pul bağlıqı ki bu kişilerini emeliyette baykılıp taşımaydı. Ya nezirimizde san köyüme yakaladığımız için yakın değillerdi bu yan. Onun altında da hakikaten Bay Üstün Ademler idi. Pek çıksan köyüme geldikğimiz için bu bir neçce yüz min, bir milyon o kadar çıksan pul hesaplanıp, görünüp gitti ki bu dünyanın ki padişahı ya ki bütün işlerinin ilgisi, Dep özge muşundak un vallahını belgelik için o özünü bay hesaplaydı. Onun üstüne hakikaten şunçilik pulusu boğallah mı on köpemez. Veya ki on pulu bağ desek mi onun medeniyeti onun esli insanlığı teke başlangıç mektep seviyesi de papılap yürüydü. Demek bu ne? Bay, akıllı, ve medeniyetlik adam deb etanmayı mestahı. Ama bu kişiler özünü Allah kaçan dünyanın yarat kutsi derecesinde şu kadar kibirleşip gəb sözdə inəkdən sözləydiğən özünü qaldız çağlaydıqan hiç kimden sözünü anlamaydıqan həmmə adam gə özü balısı inisi tıkkını veya ki qatardı Ama yani, şunda kişiler yok emez. Emeliyette bu kişiler yemek içmekte, ucum karakterde, talan kılış mahiyeti de ve süpürüp taşlaş şekli de mamal kagalık için bu kişilerin ki kini da yağ, yipşikak çökme, örlep ve örlemekte veya bu kişiler 90 kilodan, 100 kilodan iş gitmekte ve bu kişiler özlerini simiz oğallıkı bedellerinin ustukallık göğüşlerinin toluk iş cemiyetin cemiyetten aldığı çıkkallık bay oğallık tepiz için emeliyette bula ehlet tuşukçılığa hesaplandı tibbi kadınlar nezirde yani bula özlerini bay medeniyetlek şunda ıllık hesap kıvatka valadı Biz eğitimimiz ki siz bosınız boğusınız bir şeher ehhlt tuşuş darısı da işlev atkan naette obdan hizmet kıldıgan ehhllet tuşgu ibaretsiz şu için bay en şekilde simetrik oldu. Akıllı adam kilo kumaydu. Medeniyetlik adam çınıkıp başkalarını kuşal kıldı. Barını başkalarına verdi. Barı arkalık başkalarına iş, aş pırstı yardımdu, Üzdü ba baylık, arkalık başkalarının okuş ögünüşü sebep çoğup kalıdı. Yokurdu biz hakiki bay adam bilen hakiki namrat adamlarının farkını yemek içmek gibi olan mamını sağlık yani, ayırıp çıktık diyanız koyduk. Bay, hakiki bay ve akıllık ve medeniyetli kedemle az ve saz istimal kıladı. Pişvak yemekliğinin tebidi ve bedenin ihtiyacını nezarda tutudu. Mutlak naşt kıladı. saat 8 yerim tamak yemeydi. Köprek çinakıdı. Özünün baylığını башкаларга номератларга ач калган кишләргә хәҗлеп уларны тойгызды башкаларны окуш үгүн эшкә дәвәт кылды. ваяки байлыгыны серп килеп башкаларның окушыгы сәбәпче булып калды. көрнештә пульысы бар, лекин бай medeniyetlik emez kişiler bosa peniden kuyukluşup bedeni 90-100 kilodan işip özünün yigelliğine paran temiz kılıp çık yavakallıkını köpçülük bayada sözlep, Dastıkhanını resim gitti atıp, sosyal medyada elan kılıp, her güne topluşup tamak yiyerlikini milli medeniyette pırmılap, keç keçilap, tamak yap, oyunu dost, yaren, millet taşla övülen, itbağlaştık dep, sunuş, etikini kopmay, naştı kılmay, akşımı yatmay, keçi iç tamak yap, özne bu ilgar medeniyetini ügengellik hesaplaş. Yemek sorunu arkalık özge cemiyette orun izdeş katarlık. Modedin ötken başka kişiler, başka rayon kişilere kalıp ehlat işgelliğini his kalıp etken manumuşundak naçar işlane Bay olduk veya bay oğallık hesaplam dağınlaştırılır. Bay edemlerinin bedeninin salamet oluşu, bay işgalliğini bildirmesliği, baylık arkalık açlığını tolduruş ya ki açlığını toy kuzuşu, baylık arkalık özünün ballarını ve başkalarının ballarını okuşka davet ve oku, oku kılışıya sebepçi oluş. Katarlık, esil, hakiki bayılık ve hakiki sağlam kişilerini ile alaylı Uladın, örnek ilip biz bu kümüldün, bedenden ve yançuktan hakiki bay bulaydı. Bugünkü dersimiz müşahitçi oldu. Hayır hoş.